Başkan Putin soylulardan değil, Tver bölgesinin sıradan köylülerinden geliyor. Putin ailesi en az 300 yıldır toprak sahipleri için çalışıyor. Büyük baba aşçı olarak çalışmak için Sankt Peterburg'a taşındı. Birinci Dünya Savaşı sırasında cepheye gönderildi ve devrimden sonra Moskova'ya taşındı. Geleceğin başkanının ebeveynleri de savaşın ne olduğunu biliyordu. Baba Büyük Vatanseverlik Savaşı'nda savaştı. Leningrad Muharebesi'nde ağır yaralandı ve annesi ablukadan sağ olarak kurtuldu. Gelecekteki başkan 1952 yılında doğdu. İki ağabeyi o doğmadan öldü. Abluka sırasında kardeşlerden biri öldü. Bütün aile banyosu ve sıcak suyu olmayan ortak bir apartman dairesinde tek bir odada yaşadı. Çocukluğundan beri casuslarla ilgili filmleri ve kitapları severdi ve kahramanı Sovyet askeri istihbaratının yaratıcısı Yan Berzin'di. KGB'de çalışmak için bir hukuk diplomasının gerekli olduğu ortaya çıktı ve okuldan sonra Putin Leningrad Devlet Üniversitesi'ne girdi. Üniversitede doçent Anatoly Sobchak ile tanıştı. Leningrad'da hayat hiç bu kadar zor olmamıştı. Putin karanlık sokaklarda kendini korumak için dövüş sanatlarıyla uğraşmaya başlar. Leningrad şampiyonu ve Sovyetler Birliği ustası oldu. Öğrencilik yıllarında da film çekimlerinde dublör olarak yer aldı. Çekim için gelecekteki başkan 75 ruble alıyordu. O zamanlar için iyi para. Diploma alan Putin genç bir avukat hayalini gerçekleştirdi ve KGB'nin hizmetine girdi. Ama asıl işin filmlerdeki kadar heyecan verici olmadığını gördü. Genç Putin 10 yıldır Leningrad Devlet Güvenliği bölümünde dürüstçe çalışıyor. Sıkıcı evrak işleri yapıyor ve yabancı turistlerin gözetimiyle ilgileniyor. Bazen insan yakalanıyordu. Kimler yabancılardan kıyafet satın alıyor veya satıyor, ekipman ve para alıyor, döviz değiştiriyor. O dönemler yasaktı. Fakat bu işten de bıktı ve Yabancı İstihbarat Akademisi'nde yeniden eğitim almaya karar verdi. 1985 yılında Almanya'nın Sovyet bölgesi olan Doğu Almanya'ya izci olarak çalışmaya gitti. Fakat bu işten de sıkıldı. Tıpkı evde olduğu gibi. Ama başkan 5 yıl boyunca küçük Dresden kasabasında çalıştı. Berlin Duvarı'nın yıkılışıyla 1990 yılında yarbay olarak ülkesine tekrar döndü. Putin 37 yaşında.
Genel Sekreter Mihail Gorbaçov, Perestroika adı verilen bir döneme başladı. O dönem sansür yumuşatıldı. Daha önce yasaklanan yazarlar NKVD yetkililerini eleştiren baskıya gitti. Ülke çapında antikomünist mitingler düzenlendi. KGB ile birlikte iktidar partisinin itibarı keskin bir şekilde düştü. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin çöküşü an meselesiydi. Ayrı cumhuriyetler şimdiden ayrılmaya başladı. Putin devlet güvenliğinin hizmetinde bürokrasiye girmek istemedi. Leningrad Üniversitesi'nde rektör yardımcısı olarak çalışmaya gitti. Eski öğretmeni Anatoly Sobchak ile karşılaştı. 1990 yılında Leningrad Kent Konseyi Başkanlığı'na seçildi. Pratikte Leningrad'ın başı bu toplantı. Rusya'nın tüm kaderi belirlendi. Sobchak, Putin'i kişisel asistan olarak çalışmaya çağırdı ve kaybetmedi. Haziran 1991'de Sobchak şehrin belediye başkanı seçildi. Putin, Sankt Petersburg Belediye Başkanlığı'nda 5 yıl çalıştı. Sobchak'ın sağ kolu oldu. Bu arada şehre tarihi adı geri verdi. Belediye başkanlığını televizyonda konuşmayı daha çok severdi. Evrak işleri tamamen Putin tarafından devralındı. Anatoly Sobchak asistanının onayı olmadan tek bir belge imzalamadı aynı zamanda. Vladimir Vladimirovich de halka açık bir figür olmak istemedi. O yılların hemen hemen tüm fotoğraflarında saygıyla geride tutuluyor. Sobchak 1994'te Putin'i belediye başkan yardımcılığına atadı. Belediye başkan vekili olarak. Ve Sobchak seçimi kaybetti. Neredeyse tüm Sobchak ekibi Yakovlev'in karargahını geçti. Putin'e de teklif ettiler ama arkadaşlarına ve akıl hocasına ihanet etmeyi reddetti. Ahlaki olarak zaten bir taksi şoförü olarak çalışmaya hazırlanıyordu. Başkanlık İşleri Müdürü Pavel Baradin, Putin'i Moskova'da yardımcısı olarak çalışmaya davet etti. O zaman Rusya'daki siyasi iç durum çok zordu. Ülkenin tamamen yağmalandığı bir dönemde. Başkan Yeltsin kendini konumlandırdığı gibi demokrasinin savunucusunun olmadığı da ortaya çıktı. Tam bir alkolikti. Birkaç yıl sonra Beyaz Saray'a bir tankla ateş etti. Neredeyse her zaman sarhoştu. Boris Yeltsin'in egosu ve Çeçenistan'ın başıyla tokalaşma konusundaki isteksizliği en zor savaşla sonuçlandı. İktidar partisinin gücüne olan güvenin son damlası da yok edildi. Kremlin'in içerisinde sürekli savaşlar vardı. Ülkenin kaderi Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle zenginleşen 7 bankacı oligarklar tarafından belirlendi. Yaşlı ve hasta başkanın kendisine ikinci bir dönem sağlaması karşılığında ülkenin kaynaklarının yağmalanmasına izin verdi. Bu sırada Vladimir Putin Moskova'ya geldi ve kariyeri hızla gelişti. Zaten Haziran 1998'de Putin Federal Güvenlik Servisi Direktörlüğüne atandı.
Bu KGB'nin devamı, Federal Güvenlik Servisi. Boris Abramovich Berezovski başkanın halefi arayışına aktif rol aldı. Bu oligarklardan biriydi. Kendisini Kremlin'in gri üstünlüğü olarak görmeyi gerçekten seviyordu. FSB'nin genç direktörünün adaylığını önerdi. Putin'in kendi amaçları için kontrol edilebileceğini düşündü. Yeltsin Ağustos 99'da Putin'i halefi olarak ilan etti ve onu hükümet başkanı olarak atadı. Putin'in başlangıcı Dağıstan-Çeçen Savaşı'nın tarafından ele geçirilmesinin aynı zamanına denk geliyor. Putin terörle mücadeleyi açıkladı. Eylül ayında Dağıstan kurtarıldı. Böyle bir katılık vatandaşlar arasında Putin'e saygıyı arttırdı. 31 Aralık'ta Yeltsin Ruslara tam bir yılbaşı hediyesi sundu. Resmen istifasını açıkladı. Putin'i de başkan vekili olarak atadı. 26 Mart 2000'de şaşırtıcı bir şey yoktu. Putin başkanlık seçimini ilk turunu kazandı. Oyların o dönem %53'ünü aldı. Rusya tarihinde yeni bir dönem başlamıştı. Berezovski'nin hayalleri gerçekleşmedi. Vladimir Putin'in hiç de o kadar basit ve kolay kontrol edilemediği ortaya çıktı. Oligarkları dağıttı ve miras aldığı devleti yeniden kurmak için sıkı çalışmaya başladı. 20 yılı geçti bile. Başkan Putin'i sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. Ancak güçlü bir Rusya'nın oluşumuna katkısını unutmamalısınız.